Allah Allah. Oğlum bir Enes Batur'a bakalım yükselmiş mi abonesi? Lan! Aboneye bakın. Tü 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 maşallah. Tü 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 maşallah. Tü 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 maşallah. Abi bu nasıl bir abonesi vardır? Bayağı yükselmiş. Ee, nasıl yükseldi ben de bilmiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Ertuğrul. Bu güzel arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Abone yükseltiyoruz. Abone yükselt lan. Yüksel, yüksel. Yüksel. Evet. Nasıl yaptığımı sorarsınız arkadaşlar. Enes Batur'un abonesi düşmüş beyler. Kötü haber. elli altı bir dakika içerisinde abone düştü. Çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptım diye sorarsanız. Arkadaşlar kısa bir video olacak. Bunu arkadaşlarınızla kandırabilirsiniz. Kendi kanalınız varsa, bir spor aboneniz varsa, birkaç tane videonuz varsa bunu yapabilirsiniz. Lan sus sus. Ee, size demedim ha. Kuşa dedim. Ee, nasıl yaparsınız? Kendi kanalınız veya herhangi bir kanala gelin. Sonra abonelik içerisine alın. Abonelik içerisine. Sonra bunu e, sağ tıkla incele yapın. Sonra arkadaşlar bekleyin. Burada Enes Batur'un aboneleri var. Gördüğünüz gibi. Oraya iki kere sağ tık yapın. Ve oraya istediğiniz rakamı yazabilirsiniz. Mesela ben sildim. Şu an Enes Batur'un hiç abonesi yok. Allah Allah, nasıl yaptım ben bunu? Enes Batur'un hiç abonesi yokmuş beyler. Sıfır bile değil. Hiç hiç. İki dakika içerisinde ben bunu düşürdüm. İşte böyle. Peki nasıl aboneliğini getirebiliriz? Tık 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 tık. Adam bir dakika veya yarım saniye içerisinde bir milyon aboneye ulaştı. Arkadaşlar bunun e, yaptığımı gösterdim. Bunu beğenilerde de yapamıyorsunuz. Görüntülenmelerde. Deneyelim. Bakalım görüntülenmelerde yapabilecek miyiz? Hmm, evet. Görüntülenmeyi de iki saatlik yaparsınız. Silelim. sıfır.
Ne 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 ne. Huhu. Bunu başka nerede yapabilirsiniz? Evet arkadaşlar, ne yapacağım aklıma geldi. Ama bunu arkadaşlar kendi kanalınızda e, yapamıyorsunuz. Gösterelim. Allah belanı versin. Kapat şunu, kapat. Evet arkadaşlar, kendi kanalınızda bunu yapamazsınız. Yapamıyorsunuz. Kanal ayarlayınız. Neyse arkadaşlar, e, bugün de kısa bir video oldu. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.